Van sokaklarındaki yolculuğumuz başlıyor. Başlıyor. Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Abla biz e, düşünmeye her zaman da böyle adamlar tutmaya düşünüyoruz yani. Millete şey etmesin. Abla bir şey.
Hayırdır?
Bir soru sorabilir miyim? Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben bir şey bilmiyorum.
Gündemi takip etmiyor musunuz?
Hiç kimseyi takip etmiyorum. Vallahi.
Peki siz teyzeciğim?
Bilmem. Konuşsun. Onun dişi yoktur konuşsun.
Dişi yok, konuşamıyor.
Ha, konuşamıyor.
Peki tamam, sağ olun, teşekkür ederiz. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Bu gelenler sana kime söyleyeceksin? Süleyman Demirel'e, Mahsut Yılmaz'a söyleyeceksin. Tansu Çiller zamanı Mehmet Ağar'a söyleyeceksin. Bunu ona soram dedi bunlar alsın almasın tutmasın tutmasın bu biliyor bu ne yapmıştı yani Türkiye hakkında ne yapmıştı.
Üç tane general görevden alındı. Ne düşünüyorsunuz?
Yakalasın.
Olumlu mu buluyorsunuz efendim?
Vallahi generaller hakikaten yani hangi konuda görevden alındılar bunlar? Yaş.
Hükümet tarafından görevden alındılar.
Vallahi ne düşünebilirim ki? Yapıyorlar generaller zaten bizim generaller.
Geçen hafta bilindiği gibi üç tane general görevden alındı. Bu konuda ne düşünüyorsunuz efendim?
Ne konu bakımından?
Geçen hafta üç tane general görevden alındı. Hükümet tarafından. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bu konuda ne düşünüyorum? Ha iyi tamam. Şimdi bunlar çok geç alınmış kararlar. Anladın? Yani bunlar on yıl önce alınması gereken insanlardı. Bunlar Türkiye'yi soyup soğana çevirdiler. İslamya, İslam Türkiye'de yaygınlaştığı müddetçe bu generallerin hepsi de içeri alınması gerekiyor. Öyle değil mi? Ha.
Aile içi şiddet konusunda ne düşünüyorsunuz?
Valla ben yeni geldim yüksek Şey yüksek oda gelmiş.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Karı doyurmaz ki. Karı doyurulur mu? Zaten zaten istediği zaman doyarsın. Ama karı doymak çok ayıp şey.
Aile için tabii bir şeydir. Eğer böyle uygulasa iyidir.
Ee, eşinizi dövdünüz mü hiç?
Nasıl?
Eşinize hiç şiddet uyguladınız mı?
Evet.
Peki neden?
Neden? Çünkü ben şimdi aile için şimdi burada zorluk çekiyor. Bir köyde kalıyoruz. altmış yetmiş kilometre uzaktan. Bizim yani biz nahiyede bizim ne e, imkanımız var ne o.
Peki zorluklarınız eşinize şiddet uyguladığınızda çözülüyor mu?
Tabii çözüyor. Tabii bayan her zaman bayan tabii çiçek biz bayanın bir şey, bir şey demiyordu. Ben, tabii tabii dönerse çözüyor, mecburuz biz.
Tabii çözülüyor diyorsunuz. Eşinizi dövdüğünüzde sorunlarınız çözülüyor.
Evet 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 evet. Bayanlarımız
Peki ekonomik sıkıntınız var atıyorum. Eşinizi dövdüğünüzde e, size para mı geliyor?
yok, para gelmiyor. Yani biz çiftçiyiz. Bunlar çiftçi durumda durum iyiydi. Yani bayanlarımız saygımız sonsuzdu. Yani bayanlarımız
Ama az önce dövüyorum dediniz. Şimdi saygımız sonsuz diyorsunuz.
yani, yani doymak yoktur. Hayır.
Yanlışlıkla söyledim.
Evet evet doymak yoktur. Biz doymuyoruz bayanlar.
Terbiye anne babadan geçer. Duyuyor musun? Terbiye anne babadan geçer. Evladını dövmeyen dizini döver. Öyle değil mi? Çocuk serbest bırakılmaz.
Peki çocuğu dövmek ileride onun psikolojisinde derin yaralar açabiliyor. Sizce bu iyi bir şey mi?
Çok yok, az. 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 Şimdi
Yani şiddeti onaylıyorsunuz. Döverek çocuğumu terbiye ederim diyorsunuz.
hayır hayır dövmek yok. Çocuğa
Ama çocuğunu dövmeyen dizini döver dediniz.
ne? Çocuğa dini ders vermek, aile terbiyesi vermek çocuğa. Verdikten sonra niye çocuk dağlara çıksın? Niye terbiyesizlik yapsın? Niye hırsızlık yapsın? Öyle değil mi?
Evet.
Allah'a emanet ol.
Peki teşekkür ederiz.